Ambulanslarıyla, gerektiğinde hava ambulanslarıyla, aile hekimliğiyle bütün hastanelere başvurabildiğimiz yeni bir sağlık sistemi var. Ve önümüzde de çok daha mükemmel bir sağlık sistemini kurmak için hedeflerimiz var, planlarımız var. Başbakanımızın talimatlarıyla Allah'ın izniyle bundan sonra çok daha mükemmelini başaracağız.
Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın.
Bugün resmi olarak hizmete açtığımız hastanenin inşaatına 2007 yılında başladık. İnşaat 2009 yılında tamamlandı. Geçtiğimiz yıl sonunda hastanenin teslimatı yapıldı. 30 bin metrekare kapalı alana sahip olan hastanemiz 31 trilyonluk bir yatırım bedeliyle hamdolsun şu anda bitmiş durumda. Hastanemiz 212 yatakla hastalarımıza hizmet veriyor. 60'ı uzman, 4'ü pratisyen, 3'ü diş hekimi ve bir de eczacı olmak üzere toplamda 480 personelimizle burada tüm hastalarımıza hizmet veriyoruz, hizmet vereceğiz. Bunların birincisi eğitim dedik. İkincisi sağlık dedik. Üçüncüsü adalet dedik. Dördüncüsü emniyet dedik. Ve göreve geldiğimizde Milli Eğitim bütçesi gerilerdeydi. Milli Savunma bütçesi birinci sıradaydı. Şu anda Sayın Kılıçdaroğlu, senin SSK Genel Müdürlüğünü biliyoruz. Ama artık sizin zihniyetinizden bu ülke kurtuldu. İşte şu anda hastanelerimiz ortada. Ve benim vatandaşım artık kuyruklarda inim inim inlemiyor. Ya Allah, Bismillah.
Teşrif eden başta Sayın Başbakanımız olmak üzere tüm konuklarımıza ve siz değerli hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın, geleceğiniz umutla dolsun, en güzel günler sizlerin olsun. Sağ olun, var olun.